Evet, vloguma hoş geldin.
İsmi Yonca mıydı lan bunun? Bunu püfledim. Araba istedi, motor istedim, ev istedim, para istedim, huzur istedim. Başka bir şey istemedim. Lan suratımı çek, niye beni çekmiyor?
O kara indi bana Nazlı.
Biz fark ettik. Keşke seni dinleseymiş. O teyzenin indiği yerde bizim de inmemiz gerekiyormuş sana var ya.
Yani bak yolları bilmiyorum ama yolları <laughs> senden daha iyi biliyormuşum gibi hissettirdin.
Evet.
Sağ ol. <laughs> Sen bir şu tarafıma geçsene. Kamerayı tutamıyorum.
He, bu tarafı daha iyi, evet. Evet, bok gibi gözüküyor böyle.
Her zamanki gibi harikayım. <laughs>
Geldi bu gece yıkılsın yoluna bu gönül kapılmış çağlarına. Bir tanırsın bir kere sevdim, yanarım aşkın adına.
İrem, İrem, buraya gel seni çekeyim.
Ne?
Buradan keseceğim.
Ay canım benim, yerim ben seni.
Şöyle.
Atlıya benim süvarilerimle gezemediğim için böyleyim biliyor musun? Sen de salak salak vloglara bir şeyler çekmeyi kes.
Amına koduma düşüyordu.
Kanal sahibi benim direkt. Ben sadece sizi oynatıyorum.
Evet, kal.
Para da vermiyorum. <laughs> Oynamıyorsunuz yani. Bu.
Senle deneyelim mi? Sanki rüzgar olmasa hep öleceğim mala bak. Vah vah vah. Gençler bugün Gelibolu'ya gidiyoruz. Hayırlısıyla. Aa! <laughs> İpi bir
Öleceğiz, öleceğiz.
Deniz bir böyle kıtlasa biz hepimiz suyu boyluyoruz. Ben yüzme de bilmiyorum. Kaşı beni kurtar.
Evet arkadaşlar, bugün İrem telefonumu süslüyor. Şöyle kocaman bir süsledi. Biraz geç çektim ama olsun.
Bunu bir daha koyacağım.
Ben önceki vlogunda bir kendimi göremedim. Çok kırıldım.
Yoktun.
Çünkü
Ni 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 ni.
Allah ya. Ay şu ne ki?
Hayırdır koçum? Hocam çöp oldu.
Bombastic side eye.
Kendinden menkul. Ne desem boş gelir fakat Kolumu ısırdı piç.
Isırmadım ki. Ha. Valide Sultan'ın önünde eğilin.
Çok güzel. Gerizekalı. Video çekiyor bu arada. Arkadaşlar kas katı kesilmenize gerek yok.
Hünkârım. Emriniz olur hünkârım.
Hünkâr. Salak tamam.
Ay.
Sen Hünkarı Doğurdun.
Aa.
Fatime.
Meo espisikim. Jinatano. Şunun sesini açar mısın? <laughs> Yalnız videoyu okuyacağım bak. Mardin'in en zengin ağası 2.70 <laughs> boyun adamın bacağına girerim amına koyayım. Bacağının böyle şey diz kapağına. <laughs>
Taşa kalça denk geliyordum.
Kalın ve büyük. <laughs> Kalın ve büyük. Kalın ve büyük.
Ben tam meyve verecekken kuraklaştı toprak.
Böyle biz söylüyoruz ya, ben nedense yapabilecekmişim gibi hissediyorum. Yani böyle rahatsız olmam, ayrılmam söylüyoruz ya.
Kanka düşün, ama düşün bak, sen empati yapmıyorsun hiçbir şekilde. Sen direkt böyle olacak gibi düşünüyorsun. Empati yap. Mesela ben de sana dedim ya, odana giriyorsun, odasına giriyorsun, diyorsun ki bu kimin? Eski sevgilime hediye aldım, atacağım zaten diyor. O zamana kadar atmadıysa zaten.
Evet.
Ama şey bu arada, mesela söylediği yalana bağlı bence. Hani çok büyük bir yalan değilse, hani mesela aşkım ben işte dışarıdayım değil, dışarıda değilim demiş ama o sırada dışarıda arkadaşları Ya.
Gene şey yaparım ki. Kanka bir şey Kanka o dışarıda bir şey yapmıyorsa sana yalan söylememesi lazım zaten.
Yalan yalandır.
Demek ki dışarıda bir şey yapıyor ki sana yalan söylemiş ben dışarıda değilim diye.
Gerçi ben zaten arkadaşlar dışarı çıkmasına bir şey demem ki yani.
Kanka arkadaşlar
O yalanı söylememesi gerekiyor zaten.